Yukarıda haritada işaretli yerlerden hangisi jeotermal enerji elektrik üretimi yapılmaktadır demiş. Jeotermal dediğimiz fay hatlarının olduğu yerlerdir. Ben jeotermal enerjiyi Ege bölgesinde ve Marmara bir kısmında görmem lazımdı. Dolayısıyla dört olacaktır. Burası da e, Sarayköy olacaktır. Sarayköy, Denizli Sarayköy. Denizli Sarayköy olacaktır. Hatta ilk e, jeotermal santralinin kurulduğu yerdir diyebiliriz. Türkiye'nin enerji üretiminde yukarıdakilerden hangilerinin kullanımının artması enerji dışarı bağımlılığı arttırır? Yani dışarıya daha fazla bağımlı yapar beni. Dolayısıyla ben santrali kuracağım. Dışarıya bağımlı olabilmem için dışarıdan madde almam, ham madde almam lazım. O zaman bende olmayan ham maddeye bakmam lazım. Su gücü. Türkiye'de fazlasıyla su bulunuyor. Dolayısıyla dışarıya bağımlılık söz konusu değildir. Ene, güneş enerjisi. Aa, dışarıdan güneş alacak halim yok ya benim. Doğalgaz almak zorundayım. Türkiye fakir çünkü. Jeotermal. Jeotermal. Hayır, Türkiye'de yeterince fay hatları bulunmaktadır ki burada da deminki soruda gördüğümüz gibi Ege'de özellikle fay hatları fazladır ve jeotermal için ya bir de dışarıdan şey alacak halim yok ya, yani termal sıcaklığı alacak halim yok, komik oluyor gibi. Yalnız üç olacaktır. Türkiye'de bazı maddelerin ihra ihtiyaç fazlası olanlar ihraç edilmektedir. He, fazlasını ihraç ediyorum. Buna göre yukarıdaki verilen yeraltı kaynaklarından hangileri ihraç edildiği söylenebilir? Arkadaşlar bor kesinlikle ihraç edilir. Marmara bölgesinde bulunuyordu. üç B demiştik biz buna. Bursa, Bandırma, Eskişehir, işte Balıkesir, Kütahya, Emet özellikle. Taş kömürü ihraç edilmez, ithal edilir. Çünkü Türkiye'nin kendisine yetmiyor. İkinin bulunduğu yerler ve birin bulunmadığı yerler ne kadar güzel. Bu soru böyle çıkıyor. Yine krom aynı şekilde e, ihre, boksit ithal edilir. Çünkü sadece Antalya ve Konya'da çıkıyor. Konya Seydişehir'de, Akseki ve şey, Seydişehir'de. Dolayısıyla çık-, çıkan yerler az olduğu için dışarıdan alma ihtiyacımız olabilir. Ama krom fazla vardır Türkiye'de. Gerek yoktur. İhraç edilir. Hatta yukarıda verilen merkezlerden hangilerinde demir çelik fabrikasının bulunduğu söylenemez? Demir çelik fabrikası İskenderun'da, Karabük'te bulunur. Demir çelik fabrikası bulunmaz. Şimdi İskenderun ve Karabük'te kesin bulunur. Hatta Sivas, e, Malatya'daki e, işte Has, Hekimhan Hasan Çelebi'de çıkartılan demir İskenderun'a gönderiliyor. Sivas, Sivas Divriği'nde çıkartılan demir Karabük'e gönderiliyor. Dolayısıyla Sivas'ta da yoktur. Şimdi İzmir'de mi Ankara'da mı? Acaba hangisinde var? Açıkçası bilemedim. Şimdi ikilemede kaldım. İzmir'de var mı? Ankara'da var mı? Demir çelik fabrikası bence Deniz, aman deniz diyorum. İzmir'de vardır. Ankara'da yoktur. Bunu bilemiyorum şu anda.
Sanırım olsa olsa burada İzmir'de var, Ankara'da yoktur diye düşünüyorum. Ama tam emin değilim. Emin olanlar yazabilir yorumlara. Ee, yukarıdaki haritada çıkarıldığı ve işlendiği yer neymiş? Bakalım Konya'da ve Antalya'da. E, kaç keredir söylüyoruz. Antalya, Akseki, Konya, Seydişehir. Burada ne çıkarılıyordu? Özellikle boksit dediğimiz alüminyum. Alüminyum deniliyordu. Doğru cevap D seçeneği olması lazım. Evet, yukarıda enerji kaynaklarından hangilerinde elde edilen enerji miktarı iklim şartlarından etkilenmez? İklim şartlarından etkilenen şeyleri ben sana hemen burada söyleyeyim. Sudur. Yağmur yağarsa su artar. Rüzgar. Rüzgar. Çünkü rüzgar artarsa işte e, şey paneller daha fazla döner, elektrik üretilir. Hocam rüzgar dedik etkilenir. Et, ikinin bulunduğu yerleri çıkartalım. Su dedik etkilenir. Akarsu üçün bulunduğu yerleri çıkaralım. Şimdi dersin ki doğalgaz yer altından çıkandır. Taş kömürü yine yer altından çıkıyordur. İşime yaramaz. Güneş peki neden var? E hocam şimdi ilkbaharda ya da işte sonbaharda ya da mevsime göre bulunduğu yere göre diyelim e, yağışın çok olduğu zamanlarda bulutlanma daha fazla olur. E bulutlanma fazlaysa güneş gider, güneş görünmez. Dolayısıyla etkilenir. E bizim için doğru cevap D seçeneği olacak. Evet bakıyorum. Aşağıda verilen yer altı kaynağı ve çıkarıldığı yerlerde eşleştirmeden hangisi doğrudur demiş bakınız. Taş kömürü çıkarıldığı yer bir kere Kütahya değildir. Mermer Afyon'dadır. Kesinlikle bu doğrudur. Ama diğerlerine bakalım. Doğalgaz Batman'da değil, petrol Batman'da olacaktır. Krom Eskişehir'de değil, bor Eskişehir'de olacaktır. Petrol Malatya'da değil, demir Malatya'da olacaktı. Bizim için mermer denince Afyon ve aynı zamanda en önemli yerlerden biri daha Marmara Adası olacaktır. Mermer Adası, Marmara Adası gibi kodlayabiliriz. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi Türkiye'de çevreye e, zararlı olmasına karşın bol miktarda bulunduğundan elektrik enerjisi e, üretmede yaygın olarak kullanılır? Bak şimdi bir kere çevreye zarar veriyor. Hmm, benim aklıma yenilenemeyen öğrenci, yani kömür gibi geliyor işte. E, kömür geliyor. İlk başta aklıma kömür geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Bir de çevreye zarar veriyor ve bol miktarda bulunduğundan dolayı Türkiye'de bol miktarda bulunan lignit olacaktır ve çevreye de çok güzel zarar veriyor. Dolayısıyla cevap A seçeneği olacaktır. Geçelim, gerek yok diğerlerine. Yukarıda verilen enerji kaynaklarında çalışan elektrik santrallerinden hangisi tamamına yakını Marmara bölgesinde yer almaktadır? Petrol. Petrol Marmara bölgesinde değil. Doğalgaz tamamı Marmara bölgesinde gibi. Niye? Çünkü şey var. Kırıkkale'de, Kırklareli'nde pardon, Ee, şey han, hanım eli miydi neydi ya o? Hekimhan mı? Hekimhan da değil ya. Hamit Abat mıydı? Neydi? H ile başlayan bir şeydi. Siz bulursunuz, anlarsınız. Bu o fazla vardı. Ambarlı vardı mesela. İzmit'te var yine aynı şekilde. Lignit, e, Soma, Elbistan, Afşin buralarda yani İç Anadolu bölgesinde her yerde yayılmış daha doğrusu. Taş kömürü Zonguldak'ta olacaktır sadece. Hidroelektrik e, daha çok Güneydoğu Anadolu bölgesinde vardır G A P projesi ile ilgili. Petrol yine kez aynı şekilde e, eşit almıştı ama doğalgaz daha fazla bulunur Marmara bölgesinde. Evet. Yukarıdaki Türkiye haritasında işaretli noktalardan hangisi hidroelektrik potansiyel bakımından diğerlerinden daha fazla öneme sahip? Bak, hidroelektrik potansiyeli yani su gücü lazım bana. Su gücü lazım. Su gücü olabilmesi için de ne olması lazım? Ee, adı neydi onun? Baraj olması lazım değil mi? Şimdi baraj olması için de ne, ne lazım bana? Ee, baraj olması için de e, eğimin fazla olması lazım. E, o zaman eğimin fazla olduğu yer olması için de bunun doğuda olması lazım. Ne kadar güzel çözüyorum. Allah'ım şu an kendimle gurur duyuyorum. Türkiye'de Doğu Anadolu bölgesinde elektrik üretimi göz önünde alındığında, bak Doğu Anadolu bölgesi elektrik üretimi benim aklıma, ah demin söyledik işte, su gücü. Su gücü işte hangisinin payı daha fazla söylenir? Aslında su gücü. Niye? Çünkü eğim fazladır. Baraj sayısı fazladır. Vatandaş uyuma. Türkiye'de herhangi bir yerde petrol bulunma, bulunması durumunda öncelikle aşağıdaki eşleş gelişmelerden hangisi yaşanması beklenmez? Petrol bulunması durumunda. Heh, okumayı yeni söküyorum şu anda. Petrol bulunması durumunda öncelikle aşağı gelişmelerden hangisi yaşanması beklenmez? Abi sen petrol var. Petrolün varsa o zaman ne olmaz? Petrol e, üretiminin artması. E, petrolün varsa üretmiyorsan enayisin, kusura bakma. Petrol e, ithalinin artması. Arkadaşım petrolün varsa niye ithal edeceksin? Manyak mısın sen ya? Zaten böyle olursa iflas edersin. Petrole dayalı sanayinin gelişmesi, fiyat e, nispeten ucuzlaması, yani milleti kazıklamazsan ucuzlarsın. Petrol kimya testlerine aman basit sorularmış ya. Tabii çözemeyince de demiyoruz ama. Özellikleri verilen yeraltı kaynağının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Evet, çıkarımın önemli bir kısmı Ege bölgesindedir. He, bak Ege bölgesi denilince ben hemen şıklara bakayım abi. Petrolü salla. Doğalgazı salla. Taş kömürünü salla. Ligniti salla. Valla sadece bir şıkla jeotermale gidiyor. Niye? E çünkü jeotermal sadece Ege'de var. Çok sayıda termik santral aa, açtı bak. Çevreye oldukça e, zararlıdır. Çevreye oldukça zararlıdır. Ha, bak şimdi bu şık da beni şey yaptı. E, şeye düşürdü. Kumpasa düşürdü. Niye? Çünkü demek ki hemen atlamamak lazımmış. Çevreye oldukça zararlıysa jeotermal olmaz bu.
Çünkü jeotermal çevreye zarar vermez. Kusura bakma, yanlış çözüyorum. O zaman bu olmaz. Zaten petrol Ege'de çıkmaz. Doğalgaz da Ege'de çıkmaz. Taş kömürü de çıkmaz. O zaman olsa olsa bu linyit olur. Neresi? Hemen örnek vereyim. Soma. Soma'yı örnek verebilirim. Eğer bu son şıkkı demeseydi jeotermal doğru cevap idi. Sazan gibi atlamamak lazım işte. Şu an burada sadece madenler sorusunu çözmüyoruz. Aslında ders alıyoruz. Değil mi? Sazan olmamak lazımmış. Bazı maddelerin çıkarıldığı yer ile işlendiği yer bla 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 hangisi e, yanlıştır diyor. İşte nerede çıkartılıp diye götürülmesi yanlıştır diyor. Hocam Susurluk'ta çıkıp Bandırma'ya giden şey neydi? Bor. Dolayısıyla doğrudur. Hocam Kastamonu Küre'de çıkartılıp Samsun'a götürülen, Samsun'da işletilen bakırdı. Bağırdı. Hindi. E, Hekimhan'da üçe bakıyorum. Ha, bu da gitti. Hekimhan'da, Malatya Hekimhan'da daha Hasan Çelebi de yine aynı şekilde burada çıkartılıp İskenderun'a giden şey demir idi. Bu da doğrudur. Hocam Akseki'de çıkartılıp da Seydişehir'e giden şey sen bana e, alüminyum demesen ayıp edersin. Şimdi bakıp duruyorum. Divriği'de Morgül'e götürülen şey olur mu ya? Divriği'de ne var? Demir var. Demir Morgül'e götürülmüyor. Te burada işte Ereğli Karabük'e gönderiliyor. Dolayısıyla bu yanlıştır. Evet, Türkiye haritasında bazı enerji santralleri taralı olarak gösterilmiştir. Yukarıdaki enerji santrallerinde kullanılan enerji kaynakları ile ilgili yapılan eşleştirmeden yanlış olanını söylüyor. Aa, şimdi buraya bakmadan şuradan bir görelim ya. Çatalağzı'nda hocam taş kömürü var. Taş kömürü. Zonguldak'ta taş kömürü var. Taş kömürü. Driner, e, Çoruh Nehri üzerinde bulunan barajdır. Dolayısıyla su gücü burada önemlidir bizim için. Afşin Elbistan'da kesin Kahramanmaraş linyit söz konusu olacaktır. Ova Akça dediğimiz e, doğal gaz olması lazım. Evet, doğal gazdır. Hatta biz bunu O H diye kodlamıştık. E, ondan sonra Datça'da e, jeotermal olabilir. Çünkü kırıklı fay hatlarının çok olduğu yerlerde jeotermal olabilir. Şıklara bakalım nereye gideceğiz. Evet, ikide su gücü var diyor. Doğrudur. Hidroelektrik Driner'la. beşte linyit diyor. Kesinlikle linyit olacaktır. Doğrudur. E, dörtte jeotermal olacaktır diyor. Doğrudur. Jeotermal. Doğrudur. birde taş kömürüdür. birde Çatalca taş kömürüdür. E bu da doğrudur. üçte doğalgaz. E vallahi bu da doğru. Hepsi doğru çıktı. Peki ben ne yapacağım şimdi burada? Enerji santralinde kullanılan enerji kaynakları ile ilgili yapılan eşleştirmeden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada yola çıkarak en emin olduğum yerleri sana söyleyeyim ben. Su gücünden eminim. Lignitten kesinlikle eminim. Taş kömüründen kesinlikle eminim. Ovakçıdan kesin kesin eminim. O zaman burada bir sıkıntı var. Datça'da demek ki santral yoktur. Şimdi gel gelelim niye santral yoktur? Bilmiyorum ama sanırım eğim, e, N G B'nin fazla olduğu yer olabilir. N G B. Sanırım bundan olsa gerek. Çünkü Türkiye'nin en engebeli yerlerini, Muğla tarafı onu biliyorum. En engebelilerin ve en yaşlı arazi, masif arazilerin bulunduğu yerlerden bahsediyoruz. Ee, burada dolayısıyla belki bundan dolayıdır. Kırıklı hat, o hat olma, fay hattı olmadığı için jeotermal yoktur. En emin olduklarımı eledim. Geriye o kalıyor açıkçası diyorum. Evet, sorular bu kadar bitti. Yine de siz farklı bir fikriniz varsa yorum yapabilirsiniz. Haydi hepinize başarılar.